Merhaba arkadaşlar. Şimdi genelde YouTube'da veya internette hiçbir yerde bulamazsınız. Çünkü ben de öğrenciyken araştırdığımda yurt hakkında hiç bilgim yoktu. Arkadaşlarım erken gelip fotoğraflarını falan atmışlardı. En çok merak edilen şeyden başlıyorum: dolap. Çünkü çoğu yurtlarda tek dolaplı oluyor falan. Çok küçük oluyor dolapları. O yüzden ilk baş dolaplarını göstermek istiyorum. En üst katta dolabınız oluyor. Oraya valiz falan katabiliyorsunuz. Dolabınız çift kapaklı. Bu bir kişiye ait olan bir dolap. Herkese bu genişlikte bir dolap veriliyor. Şurada iki çekmeceniz var. Burası boydan aynanız. Ayna falan getirmenize gerek yok. Ama kilit zincir getirirseniz şuraya uyacak. Çok iyi olur. Bunlar da diğer iki kişinin dolabı. Direkt kapıdan girdiğiniz zaman tuvalet ve banyo var. Evet, banyo. Burası tuvalet. Yurdumuzun. Burası da banyo. Şöyle baktığımızda tüm odalar 3 yataklı. Her yatağınızın yanında komodinin var herkesin. Ama 2 priz var. O yüzden fazladan bir 3 priz alabilirsiniz. Kişiye ait masalarınız var. Lambalarınız var ve buzdolabınız var. Bu gösterdiğim ön cepheydi. Bir de arka cephedeki odayı göstereceğim. Burası da arka cepheden bir oda. Telefonu çekiyorum, titriyor olabilir. Şuradan açayım. Yurdumuzun bahçesini göstereyim. Burası da kız yurdunun bahçesi. Erkek yurdu da hemen yan tarafta bulunuyor. <clears throat> Daha yan yana. Hemen yurttan okulumuz görünüyor. Yürüyerek okula gidebilirsiniz. Yine arka cephede de yine aynı. 3 yatak, 3 kişilik odalarımız hepsi.
Dediğim gibi priz genelde yetmiyor. <clears throat> Bu priz genelde şu kişiye ait oluyor. Şunu da iki kişi kullanıyor. Oraya bir fazladan priz alabilirsiniz. Şuradan klima ayarı var. Yine buzdolabınız. Masalarınız dediğim gibi. Dolaplarınız. Yine tuvalet var. Tuvalet var. Burayı fazla şey yapmayayım. Ve buradan koridora çıktığınızda çamaşır odasını göstereyim. Her katta çamaşır odası bulunuyor. Bir katta doluysa bile diğer katlara gidebilirsiniz. <clears throat> Burada yangın merdiveni var. Yangın merdiveni. Buraya dönüyoruz. Koridorun en sonunda sol tarafta bulunuyor. İki çamaşır makinemiz, iki kurutma makinemiz var. Kurutma makinelerini şurada bir haznesi var ve içinde toz var. Yıkadıktan sonra çamaşırlarınızı, hatta yıkamadan önce, atmadan önce onu bir kontrol edin. Çoğu kişi temizlemiyor. Tozunu genelde burada şurada su birikiyor bazen şurasından. Su haznesi var. Burası çok su dolu olursa çamaşırlarınızı düzgün kurutmuyor. Oradaki suyu boşaltıyorsunuz. Burada kova katıyorlar ablalarımız. Oradaki tozu çırpıp katıp öyle kurutursanız daha iyi olur. <clears throat> Ne? Burası kız yurdu. Erkek yurdu da hemen hemen aynı içerisi. Gidiyoruz. Burası koridorumuz. İnternet genelde alt katlarda çekmiyor. Üst katlarda çekiyor. 5, 4 ve 3, 4. Katları seçebilirsiniz. Gerçi seçme hakkı size ait olmuyor. Yurt müdürlüğü tarafından belirleniyor. Böyle çalışma odasını göstereyim. Her katta çalışma odası bulunuyor ayrıyeten. Asansör, yangın merdiveni. Burası çalışma odası, klima var yine burada. Burası da çalışma odamız. <clears throat> Genelde bura fazla dolu olmuyor yani sınav yaklaştığı zamanlar. Burada ders çalışabiliyorsunuz. Her katta çalışma odası bulunmakta. Şuradan da çekeyim. Ben buradan ön cephe. Biraz sallayarak çekmiş olabilirim ama.